Atom RPG oynanış serisi 3. bölümle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada bırakmıştık karakterimizi. Şuna bir takım hareketlerde bulunabiliyorduk. Lockpicking becerimizle kapağı açıp failure, failure, failure. Sanırım bu böyle devam edecek. Skill'im, becerim yetmiyor. Peki basılı tutarak repair seçeneği çıkıyor mu? Çıkıyor. Bir türlü beceremiyoruz. Bunu beceremedik. Değişik mutasyona uğramış yaratıklar mevcut burada. Şöyle map'in içerisine bir bakalım. Oho ho. Ho ho ho. Çok büyük burası. Burası çok büyük ve her yerde bu yeşil alanlarda zehirli bir gaz var. Şimdi şey deneyeceğiz beraber. Tekrardan repair diyeyim. Lockpicking tekrar denedim, olmadı. Use deyince ne oluyor? Yine aynı şey. Neyse, bu şuranın şifresini biliyoruz. Hani içeri girip şöyle hızlıca bir bakıp muhtemelen zehirleneceğiz ancak şey bulmuştuk. Antidote bulmuştuk. Büyük oranda toksikten bizi kurtaracak. Açıp şu adamın üstünde ne var bakıp hızlıca geri dönüp antidotu uygulayıp kurtuluruz diye düşünüyorum. Deneyelim mi şansımızı? Bence deneyelim. 96 96 mıydı neydi? Onu da hatırlamıyorum şu an. Evet, öyleymiş. Koş. Evet, poisoned. I feel kinda sick. Take all. Dön geri. Aç envanteri. Kullan. Kullan antidotu. Nerede antidot? Evet. Becerdik abi. Poisoned sarıydı önce, sonra kırmızıya döndü. Biraz daha bekleseydik muhtemelen ölecektik. Ne aldık şimdi? Bag. Artı 6 kilo daha taşıyabiliyoruz. Tamam. Respirator. This respirator isn't aesthetically pleasing, but it gets the job.
Protecting you from poisonous gases done and at the end of the day that's what matters. Suratımıza takabiliyoruz bunu. El yapımı bir maske ancak işi görecektir diyor. Bir de pipe rifle bulduk. Pipe rifle yine el yapımı bir tüfek. %10 ihtimalle tutukluk yapabiliyormuş. Yakın mesafede %10 atış accuracy'miz düşürüyor. Ancak 5-11 damage, 4-5-2 action point. Bir tane round var içinde. Ne kullanıyor ama? Hangi mermiyi kullanıyor? Evet. Mermisi ne acaba? Mermisi ne ki? Yazıyor mu, ben mi görmüyorum? 4 strength 20 rifles varsa kullanabiliyorsunuz diyor. Bunu kullanmıyor. Evet. Bu pistol. Mermisi yok başka. İçinde bir adet mermi var. Maske işe yarayacak mı acaba bizi? Çünkü 25 poison resistance veriyor bize. Şu tarafa hiç gitmeden, çünkü onları öldüremem. Şuralardan bir şeyler bulup lootlayıp, burada da var bir tane. Biz şu küreyi alalım elimize abi. Ne olur ne olmaz. Sonra şansımızı deneyelim bakalım. Umarım zehirlenmeyiz. Umuyorum ki zehirlenmeyiz. Bu kapıları açarız. Şu tarafa hiç gitmeyi düşünmüyorum. Şöyle ufak bir planlama yapalım. Buralara bir bakarız. Şu ufak farelerden yana sıkıntı geleceğini zannetmiyorum. Onları hani hallederiz gibi geliyor. Ancak şu büyükler biraz başımıza bela açacak gibi. O nedenle şöyle gelip buraya nasıl giriyoruz? Buradan giriyoruz. Pekala. Hadi deneyelim şansımızı bakalım. Ne olur zehirlenme. Aa, poisoned. İşe yaramadı pek. Evet. Zehirlenmemiz arttı. Swing abi. Bir saniye. Tabii bir adım geleceğiz. Sonra swing yapacağız. Turn'ü bitirince öleceğim muhtemelen. Aynen. Bir işe yaramıyormuş. Bunu görmüş olduk. Demek ki 25 Poison Resistance işe yaramıyor. Tekrar deneyeceğiz. Tekrar load ettim. Aynı yere tekrardan girip eşyaları aldım. Ağzıma maskeyi taktım. Ancak o maske 25 resistance veriyor ki hiçbir işe yaramıyormuş. Bunu da görmüş olduk. Yapacağım şey şu olacak. Buralarda ben bu maskeyle, bu kıyafetle gezemiyorum. Her ne kadar karakterimin toksik rezistansı 48 olsa da burada işe yaramıyor. Zehirlenip ölüyorum ya da bilmediğim başka bir şey var. Burayı terk edeceğim.
Şuradan başka bir yere de gidiliyormuş. Bir saniye, bir saniye. Acaba çıkış mı? Belki de çıkıştır. Bir de buraya bakalım bakalım. Öldük ama yani ölmemizin sebebi rezistansımızın olmaması. Aa, bu kapıyı da açtık. Şuradan girip buradan da girebileceğiz artık. Burada lootlanmamış bir şey bırakmamıştık. Ben şu map'e gideyim. Bunker'ı bulayım tekrardan. Ayrıca önceki bölümde şunu unuttum. Load süreleri harika oyunun. Aynen, müthiş. Biraz yavaş loadluyor. Burada map'e bakıp hop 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 stop. Abi dur. Map üstünde WASD, peki ok tuşları sağ klik sağ klik. Bunker burada varmış. Ben manyak gibi böyle alakasız yerlere dolaştım. Bunker'ı işaretleyeyim, o gidecektir, otomatik yol çizmiştir. Bakalım yolda başımıza neler gelecek. Önceki bölümde ben bunu unuttum. Hop stop. Bir saniye yemek yiyelim. Acıkmışız. Açlık başıma bela benim. Karakterimin metabolizmasını. Hayda, ambush. Haydutlar tarafından pusuya düşürülmüşüm. Kaçma %15 ihtimalle, konuşarak konuşmayı deneyeyim, failure. O zaman savaşa giriyoruz abi. Yine öleceğim muhtemelen. Lanet gelsin. <laughs> Lanet gelsin. Aa, neredeler? Map'i açmana gerek yok. Şöyle gelsem bir tane ağzına yapıştırabilir miyim bunun? Yapıştırabilirim tabii. Iska. Çok güzel. Ne? Crossbow mu? Adamın elinde crossbow. Oo, bunda silah var. Ben mahvoldum ya. Beni öldürdüler abi. Evet. Nasıl vurabileceğim ben bu adamı? İndirin beni abi. Çok güzel. Sen de salla bir tane tabancanla. Evet, çok güzel. Abi mili 48, yani daha kaç olması lazım acaba dibimdeki adama vurabilmem için? Kaçmak yok mu? Böyle hani kombata girmeden bir escape seçeneğimiz yok mu? Evet, şurası var. 10 HP'm kaldı, çok güzel. Kaçmaya çalışacağım. Yapacak bir şeyim yok. Onlar uzaktan crossbow'u sallayacak bana muhtemelen. Bu tabancayla sallayacak. Evet, 1 HP. Allah'tan 1 HP vurabildi. Bu da beni kovalayacak. Güzel güzel kaçarım ben bunlardan. Belki dedim hani tekse falan bir şeyler yapabilirim. 9 HP'm kaldı. Yapma bunu.
Kaç abicim kaç. 9 HP çok kötü. Çok kötü, ölmek istemiyorum. Topuk. 3 kişiye bir kişi, yapacak hiçbir şeyim yok. Mecbur kaçacağım. Kaç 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 kaç. Muhtemelen kendimi şuraya atarsam kaçabileceğim. Huh. The battle ends. Enerjim çok düşük. 9. Karnım tok. Acaba yürüdükçe, vakit geçtikçe şey olacak mı? Onu merak ediyorum. Kendi kendine artacak mı? Rest demeden artmayacak muhtemelen. Ben şu bunker'a bir gideyim. Görevim oraya gitmemi gerektiriyor. General Morozov'un peşine düşmem lazım. You notice three wanderers standing around the campfire. Would you like to stop and have a talk with them? Hayır abi. 3 tane gezgin oturmuşlar bir ateşin başında bekliyorlarmış. Onlarla konuşmak ister misin? İstemem. Karakterimde acıkmadan başka bir şey olmadı. Muhtemelen rest etmeden, yani dinlenmeden. Şurada bir miktar dinleneyim. Ne kadar mesela? Bir saat kadar dinleneyim. Ha, öncesinde kamp yapmam lazım. Peki. Evet, kamp ateşi. Aa, mısırla yemek yapabiliyorum. Mamalya mı? Ne? Her nasıl okunuyor acaba? Herb tea. Cook abi. Oo, güzel. Güzel, bak mısırları haşlayabiliyormuşuz. Oh. 17 oldu health. 21 oldu. Mısırları harcayayım ya. Haşlanmış mısır. Taze süt mısır diye satar mıydık acaba? Wasteland'de. 25'e 34. Tamam, yeter abi. Bu kadar HP'mi arttırdım yeter de çıkışımız neresi? Kamptan çıkışımız. Ha, şurası. Her seferinde farklı bir yere koyuyor kamp çıkış noktasını. Bir saniye, gitmeden önce kamp ateşinde... Hayır, yapmıştık zaten. Seviye atladım. New level. Hadi bakayım. Sadece skill puanı. Melee oyun başında lazım olacak, bunu gördük. Speechcraft, Survival, Survival'ı 26, 27, 28 yapacağım. Barter 35 biraz daha ucuza. Speechcraft'a vermeyeyim de silah nerede? Rifle, Pistols and SMG. Bunu 40 yapacağım.
Technology, Tinkering. Daha farklı şeyler üretebilirim muhtemelen. Tinkering skill'im yüksek oldukça. Teknoloji skill'imi de arttırayım abi. Stealth'e gerek yok. Gambling'e hiç vermeyeceğim. Survival'a 30 yapalım. Böyle yolumuza devam edelim. Başka bir şey de seçtirmedi bize zaten. Bunker 317'yi bulalım. Ondan sonra başka bir şey yapmayacağım. Frame mi düşüyor? Oyunda frame düşmesi yaşıyorum gibime geldi. Hem açlığı hallettik. Trading Caravan. Tüccarlara bir bakalım ya, bir şey satıyorlar mı? Üzerimizde bir sürü eşya var. En azından tüfeğe uygun bir mermi vesaire ya da bir zırh. Got question? Ask the boss. Patron. You see a large man smoking a huge cigar. He blows the smoke in your direction while spitting on the ground. Herkes de abi sigara dumanını suratına üflüyor burada. Bu dünyada, Rusya'da. Ya bilmiyor musunuz arkadaşım sigara dumanını insanın suratına üflemenin ne mahiyetlere geldiğini? Ve hepsi de tükürüyor. Neyse. Maybe I do. Show me the stuff. Nesi varmış abimizin? Tuzu varmış. 30'luk mermisi varmış. Rublesi varmış. Kaseti varmış falan filan. Başka? Patatesi varmış. The Queen of the Wastes. Sovyetlerin vazgeçilmez 4 tanesini 46'dan satıyor muhtemelen. Bu ne? Biscuit. 22 çok pahalı abi. Ben elimde iş görmez ne var satabilirim sana? Canned meat değil. Ne satayım ben sana? Şu kütüğü taşımayayım artık. Ya da ama bu trade item'ı. 11. 6 tanesini satayım bunların sana ben. 5 tane kalsın elimde. 13 ruble. Karşılığında başka ne verebilirim sana? Bloody Note'u veremem. Görev kağıdı. 11 ruble. 14 ruble. Bu muymuş? Pretty Penny. 14 ruble miymiş Pretty Penny? Bu daha pahalı Super Glue. Bunu da satalım. 14 ruble ver bana bakayım. Aynen. Trade. Hadi eyvallah. Buradan mı çıkış? Heh, bu sefer buradan. Bunker 317'ye General Mozorov'un peşine devam edeceğim yoluma. Map'i açalım. Bunker'a tıklayalım. Devam edelim. Yolumuza muhtemelen yine başka gruplar vesaireler bir şeyler çıkacak. Yine fareler, mutasyon uğramış eşek arıları kaç. Abi yapma ya.
Sokma beni. Nerede gideceğim yer? Şöyle bir bakayım. Kaçış istikametim bura. Koş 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 koş. Fare yolumuzu kesecek fareler muhtemelen şu iki fare ama çok kalabalıklar. Iska. Sen de ısırık, sen de ıska. Güzel. Hiç işimi uzatmak istemiyorum, o nedenle kaçıyorum. Yoksa 3-4 fareden ve bir mutasyona uğramış eşek arısından korkacak mıyım ben? Bir değil iki. Loot çıkarma buralardan. Aslında savaştıktan sonra loot çıkar mı çıkmaz mı ona da bakma ihtimalim olsa keşke. Kombatta olduğum için mi bakamıyorum? Ne var orada? Neyse abi devam et sen. Tamam, ben de loot yapmayı severim. Ancak işte açgözlülük uğruna da şurada bir zehirlenirsek var ya. Bir zehirlenirsek kimse toparlayamaz bizi. İyi hadi kaç. %50 şansla kaçabilirsin diyor ya, aslında orası hikaye. Ben %100 şansla kaçıyorum. Her türlü kaçıyorum. Tabi daha fazla action point olan herhangi bir yaratığa denk gelirsem sanıyorum ki affetmeyecekler beni. Evet, Bunker 317. Evet, mutasyona uğramış karıncalar. Yine mi abi? Abi yapma bunu. Yine mi? Nerede karıncalar? Kaçış istikametim neresi? Yine sol veya sağ tarafta. Tamam, Allah'tan burada kimse yok. Hiç uğraşamam sizinle. Bir an önce bunker'a gitmek istiyorum. Ne bu ya, yolumu kestiniz. Mümtaz akıllı bir adam. Gereksiz ne diyaloglara ne de çatışmalara girmeyecek bir adam. Aktinyumların Mümtaz. Konya'da öyle diyorlardı ona. Evet geldik. Enter bakalım. Evet, hayatta kalan tek şey o kelebek miydi acaba buradaki? Şöyle hafiften bir etrafa bakalım. Şuraya bir bakalım, lootlanacak bir şey var mı? Inspect the boxes. Wooden boxes are empty. Inspect the card. Inspect the card. Kutular boşmuş. Şu aracı kontrol ediyorum. Maden aracını, eski kutular dolu, kontrol paneli var. Falan filan burun kısmında hala kullanılabilir. Kontrol paneline bakalım.
Bir zamanlar çok güzel bir şekilde boyanmış ancak yıllar almış boyasını götürmüş. Numaralar falan kaybolmuş diyor. Açık havada maruz kalınca radyasyona ve havaya muhtemelen. Ancak mekanizmadan anladığın kadarıyla hareket eder. Mekanizmaya bakalım. Plate'i çek oradan. Tamam. Strength'imiz sayesinde onu çekebildik. Kafana göre numaralara bas diyor. Try to fix it. Tamiri de yaptık. Şimdilik leave abi. Şimdilik leave. Tamir ettik. Şimdilik etrafa bir bakalım. Lootlayacak bir şey var mı? Şu bunker girişine gelmeden önce şuranın içinde falan var mı? Muhtemelen arkasında bir yerde girişi vardır bunun. Ama maalesef ki aha iskelette vardır belki bir şeyler. Yok. İyi, en azından iskeletlere falan dokununca hastalık <laughs> falan kapmıyoruz ki radyasyon temizlemiştir. Şuraya da girelim bakalım. Bir kutu. Scrap metal. Bunu da alacağım, empty tin'i. Muhtemelen yine bir şey craft edebiliyorumdur bununla. Crafting'e tıklayayım. Shiv, broken bottle, bag. Şu an edemiyorum. Öğrenmem mi lazım acaba? Onu da hiç bilmiyorum. Aa, Mi 18 mi 25 mi ne bu? Personal Diary of Ivan Lenin. Ivan Lenin'in ne oldu? Aa, radyasyon varmış bunda. Aa, hayır abi. Hayır abi, ne olursun ya. Nedir durumum? Oo, bir hayli radyasyona maruz kalmışım. Ionizing radiation that still lingers all over the world at high doses might reduce negative effects and death. Abi ölmek istemiyorum ya. Ölmek istemiyorum. Muhtemelen girişi bu kartla yapacağım. Ama bu kapıyı açmam lazım ya da şu kapıyı açmam lazım. Ben burada oyunu kaydedeyim. Bir sonraki bölümde Bunker 317'yi bir keşfe çıkalım bakalım. General Morozov'u bulabileceğiz mi? Yüksek radyasyondan ölmezsem ben oraya gittim hiç. Keşke üzerimizde bir Geiger sayacımız falan olsa. Aynen, buralarda ne var? Hiçbir şey yok. Ha, 3. bölümde öldük. Herkesten kaçtık. En azından Bunker 317'yi bulduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.